Giriyoruz. Giriyoruz katmana. Al bir de buna bak al. Al bir de buna bak. Geldi ya adam. Adam geldi ya adam ya. Geldi adam ya. Bir dakika sol loba geçtim. Haydi bakalım o zaman.
Ne oluyor lan?
Ya yine suratıma geldi amına koyayım Kemal ya.
Adam ya, adam ya. Geldi adam geldi.
Vallahi adam ya.
Arkadaşlar yurda gidelim.
Kanka burada asansör var. Ananı s**eyim. Yok benim mermim yok. Allah aşkına açın kapıyı. Yok. Kanka ne oluyor?
Açın lan kapıyı.
Kanka lütfen kanka.
Bu oyunu lütfen Kemal'e söylemeyin, tamam mı? Bu oyunu lütfen Kemal'e söylemeyin. Bak bir diğer yayın bize bunu oynatır. Ya chat yapmayın abi. Hayır. Hayır hayır, bu oyunu oyna, bu oyunu söylemeyin. Bu oyunu Kemal'e söylemeyin. Hayır. Söylemeyin, söylemeyin. Kendi aramızda, tamam, aramızda, aramızda.
Ben de kaçın.
Mithat 7 Prime ile abone olmuş. Kelap 4. ayını kutlamış. Nice 4. ayımız kutlu olsun. Selam canlar demiş. Teşekkür ediyorum. Psikoloğunuz 23. ayı okutmuştuk. Tunahan Alp 100 bit geçmiş olsun Jrokez, iyisin değil mi? Daha iyiyim kardeşim. Çok sağ ol. Melikşah 3 TL atmış. Çok teşekkür ederim Melikşah. Çok sağ ol. Bir şey yazdın mı? Gelmemiş de. Böyle direkt boş gözüküyor. Mesela Kaporta Kamil de bir şey yazmış. Yani Kaporta Kamil bir şey yazdığında da boşluk gözüküyor ama harbiden şu an bir sıkıntı var. Streamlabs hepsini boşluk gösteriyor yani. Normalde Kaporta Kamil de boş bir insan zaten.
Ne amına koydum çocuğu ne?
Kanka kapı açık. Kanka kapı açık. Kanka niye atar yapıyorsun? Mermin var. Mermin yok mu oğlum? Sıksana şuna. Kanka ben bana fokusladı. Bana fokusladı. Sami. Tamam dojladım. Cukladım kanka. Cukladım. Gel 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 gel. Cukladım.
Ferit bak burada bir şey yakmışlar. Burayı açsanız abi, ben açamıyorum.
Neyse abi söyle canım. Söyle balım.
Şu sonuncuyu açar mısın? Tuvaletim geldi.
Tamam. Mutlu oldum mu? Koydum.
Eyvallah. Ferit.
Ne? Bitti mi? Gel annesi gidelim.
Ha bunu bir gün birisi bugün birisi bunu bana bugün birisi bunu bana Twitter üzerinden tavsiye etti. Güzel cümle kuruldu.
Ha Kemal abi çok komiksin. Gel sana koyayım SJ. Ya oğlum bir siktir git, belanı benden bulma şimdi akşam akşam. Bir de 8 TL vermiş, üşenmemiş gelmiş bunu yazmak için ya. Tövbe yarabbim ya. Yemin ediyorum manyak doldu etrafımız ya.
Domuz mu vuruyorsun sen?
Yok. Aa! Kaptanım buraya hemen gelmeniz lazım. Çok acil. Duvara bakın hele.
Kaptanım. Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yılı kutlu olsun kaptanım, evet.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
You tell us all you know from the beginning.
Bize en başından bildiğin her şeyi anlat. Küstah bir ifade takın ve bu demir parçasının yüzüne tükür.
Abi oyun
Mesela İngilizce bir şey yazın chat'e.
Oyunda-
Congratulate.
Ben şekil değiştirmek isterim. Yine en mantıklı bu geliyor ya. Her istediğin şekle girebiliyorsun, düşünsene. Giderim kendimi çok güzel bir kadın yaparım, sonra gider kendimi sikerim.
Abi siktir git ya oğlum sen.
Oğlum şaka yaptım lan, gülüm diye dedim, öyle düşünmeyin sakın ha. Vallahi utandım bir an öyle deyince. Şaka lan şaka.
Yok abi, ne sinirleneceğim ya, ne alakası var abi yani, sinirlenmekle ne alakası var ya, Minecraft'ta sinirlenilmez abi. Allah Allah, Minecraft'ta niye sinirleniyorsun ki? Tilt olmana hiç gerek yok Minecraft'ta yani. Çok aptalca bir şey. Bir daha mı pörçlüyor? Yok artık. Chill abi chill, hiç bak stres falan hiç kalmadı.
Baba halı sahaların kapanması fark ettiyseniz hiçbir Twitch yayıncısına yaramadı. Biz ne güzel halı sahaya gidip vücudumuzu fit tutuyorduk. Bu arada kendimi övmek gibi olmasın da ben zaten fit bir vücuda sahibim artık, biliyorsunuz chat sizde. Kilo alıp vermem olsun vesaire, fit bir vücuda sahibim yani. Böyle dıştan bakacak olursan mesela, bak mesela dıştan bakacak olursan mesela bu çocuk fit ya, bu çocuk kaç acaba hangi spor salonuna gidiyordur diye sorular oluyor yani. Önceki zamanlarda üstüme yapışan bazı lakaplar olmuş olabilir. Ayı olsun. Ne olsun başka bir şeyler var. Tam şu an aklıma gelemedi. Ayı çok şey. Ama artık fit bir Dubajros mu?
Bir şey yok, bir şey yok, tamam o kadar.
Burayı biliyorum, korkmayın diyecektim de korktunuz.
Bir şey yok, bir şey yok.
Nereye gidiyorsun?
Ha nereye kaçaysın?
Burada kal. Ağzına sıçarım seni burada.
Peki bir şey diyeceğim. Sorun yok bence. Bakıyorum zaten.
Baba orada bir şey göz... <laughs> Oğlum orada bir şey gözükmüyor ki. Niye bakıyorsun oraya?
Kaçın alırız, düşmanı var.
Korkacak hiçbir şeyim yok.
Jet, drop zero.
No, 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 drop me.
Drop zero.
Этому хуесосу еврейскому дропать. Спасибо.
Vladimir Putin.
Привет, спасибо.
Teşekkür ederim.
Bak Vladimir Putin dedim, direkt attı adam, gördün mü sen?
Tabii abi.
Gel gel, aldım eli, gel.
Gözlerini kapatalım.
Abi kör kör vurdu Sami. Vallahi kör vurdu ya.
Evet, nasıl götüne koydular ama.
Ayakta kalan
Babam geldi, ben kapatıyorum, iyi akşamlar.
Al işte ya.
Ver yeni bir hesap ver bakalım.
Orospunun yaptığı bak.
Ve sağlıklı
Ya bu çağrı baba, sen insanların ranked hakkını elinden almaya nereden şey yapabiliyorsun ki? Ya bu sana nereden geliyor yani?
Babam
Sen bak Kemal Can Parlak'a özeniyorsun ha.
Babam geldi, ben kapatıyorum.
O yayını izleyeniniz var mı? O yayın, oğlum koptum o yayını ya. Yemin ediyorum var ya.
İyi akşamlar.
Koptum o yayını izleyerekten var ya. Gülmekten öldüm ya.
Ver yeni bir hesap ver bakalım.
Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı Hacının amı.
Çıldırdım oğlum.
Herkes bilsin, Herkes öğrensin.
Nasıl yani?
<laughs> İçtim
Hacının amını.
Yerimde duramıyorum.
Televizyon muydu o, değildi.
Tam olarak göremedim kutuyu. Bir daha sarar mısın? Bir saniye. Biraz daha sar.
Arkadaki kumu muydu? Onların kumuydu bak.
Duymadım, bir daha söylesene. Duymadım, bir daha söylesene.
Arkadaki kapı ne renkte arkadaki kapı?
Kapı mı var lan arkada?
Beyaz.
Arkada kapı yok şerefsiz.
Ablanın saçı ne renkte hadi.
Bak buzdolabı o, gördün mü?
Video güzelmiş.
Ne bunlar ne?
Zoomlasana birazcık, zoomlayabiliyorsun.
Yani Hayvan sevgisi.
bunlar ne?
Trolledi gitti ha, farkında mısın?
Ferit abi bu arada büyük trolledi. Yani hem Elosu yüksek gitti.
oğlum yeni hero aldı.
Hem biz arkadaşlıktan çıkardım yanlışlıkla. Ananı sikeyim. Lan oğlum Ferit abi arkadaşlıktan çıkardım. Lan yani dur dur. Beni daha Eklemez ki.
baba.
Kes ulan kes.
Belanı Allah siktir.
Mersi işi, hoş geldiniz. Teşekkürler.
Ali Mert o Ali Ali Ali.
Jrokez ben.
Aha Ali yeni şarkı ürettim lan.
Hı, ne ürettin?
Söyleyeyim mi? Geliyor. Ali Merto Ali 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 Yok Ali Ali Orospu oğlu. Oğlum çok iyi bu şarkı da çok iyi oldu ya.
Oğlum sen hasta mısın lan? Oğlum sen manyak mısın lan çocuk?
Bir kısa mesajla bitti sanırsın. Rap vakti canım, dinle yanarsın. Söyle a**ına koyayım hadi.
Bu Arapça mı?
Attım kanka, attım. Çek.
<laughs> Abla rap yamuk bir kalkıp düzelt. Bir anda kalkıp düzeltmiyor mu peki?
Çek çek çek.
Yani <clears throat> bazı <clears throat> Allah belasını versin.
Sonra
Ay, karım burada ne güzel çıkmış. Çok tatlı. Yerim lan ben bu karıyı. Yayın bir kapansın chat. Arbede çıkacak. Amına koyayım, ben size diyeyim.
Bir
Ne kadar tatlı bir kadın. Aşkım çok güzel bir kadınsın.
Yemin
Bir şans verilmeli.
Ama herkese şans verilmeli ki yani.
Yani herkese şans verilmeli derken herkese
Kapansın harbide çıkacak diyor.
aynı şans verilmez tabii. Ne yapalım istersin? Sonuçta arkadaş olduk.
Benim işim vardı, ben geliyorum.
Aga be! Ulan oyunda bile Friendzone yedi çocuk ya.
Renk körlüğü hastalarına yasak olan meslekler. Nasıl ya? Yasak derken anlamadım. Ordu, pilot, teknisyenler ve araç kullanan. Yok canım ya. Şakadır bu ya.
Yanımda
Olamasam da sesini duyamasam da sen benden ha, ne oldu? Gitmiş olsan.
Gitmiş olsan da.